Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Çalışma ve Güvenlik Bakanımızın asgari ücretle ilgili yapmış olduğu önemli bir açıklama var. Bu açıklamaya baktığımız zaman asgari ücret görüşmelerinin Aralık ayı içerisinde başlayacağını, 31 Aralık tarihi itibariyle karar resmi gazetede yayınlanmış olacaktır. Dolayısıyla geçtiğimiz Temmuz ayında yaptığımız gibi olacak. Asgari ücret zaten hep yılda bir kereydi biliyorsunuz. Yine tek zam olacak şekilde çalışıyoruz. Geçen Temmuz ekstraydı. İhtiyaç hasıl olursa bir araya gelinip adımlar atılabileceğini ifade etmektedir. Enflasyonda gerilemenin olabileceğini, Temmuz'da ise ikinci bir toplantı yapılacağını, ikinci zamma da gerek olmayacağını düşündüklerini bizlerle paylaşmaktadırlar. Sizce 2024 yılı için asgari ücret ne kadar olmalı? Sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Güncel duyurular geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videolarımızı beğenerek kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak gündeme ve güncele dair duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.